Kıymetli gönül dostları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Bugün normalde Fransa'da gerçekleşen terör olayları ve bize bakan yönleri ile alakalı bir değerlendirmemiz olacaktı. Ama İzmir'den gelen acı bir haberle, bir deprem haberiyle hemen hemen hepimiz hakikaten ciddi sarsıldık. Öncelikle Mevla musibetzedelerin yar ve yardımcısı olsun inşallah Teala. Bu minvalde hizmetten.com ailesi olarak inşallah taziye niyetine birkaç cümle söylemek istiyorum. 17 Ağustos depreminde Pendik'teydim. Ailece Pendik'teydik ve Pendik depremin merkez üssü olan Gölcük'e yaklaşık olarak 30-40 kilometre mesafede bir yerdi biliyorsunuz. Ve gece saat 3.02 civarında hakikaten korkunç bir böyle sarsıntıyla uyandık adeta. Anlatılmaz, yaşayanlar onu bilirler. Sanki aşağıdan yukarıya doğru, yani böyle genleşen adeta aşağıdan yukarıya doğru böyle bir homurtuyla içinde ne varsa boşaltmak isteyen yeryüzünün adeta böyle yani sinirlerinin boşalması gibi böyle sarsıla sarsıla yeryüzünü sarsa sarsa böyle ortaya çıkan bir yani gürültü, bir taraftan ciddi bir sarsıntı ve o sarsıntının şokuyla birçok insan zaten uykuda olduğu için uyanıp ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette hepimiz uyandık. Kendimizi hakikaten zor dışarı attık. Ve ondan sonrası zaten tam bir mahşerdi. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki öyle bir anı, öyle bir korkuyu, öyle bir duyguyu Allah düşmanımıza bile yaşatmasın. Hakikaten zordur. İşte şu musibet zamanları öyle zamanlar ki ancak birbirimizi hakikaten anlayabileceğimiz, anlamak için gayret göstereceğimiz zamanlar bu zamanlar. İzmir'de bugün işte Richter ölçeğine göre 6.7 diyorlar ki hakikaten de yani derece olarak, sarsıntı olarak, yani ölçek olarak çok ciddi bir rakam bu. Şu an itibariyle ne olduğunu ne bittiğini tam olarak bilmiyoruz. Yani en son vefat eden vatandaşlarımızın sayısının 6 veya 7 olduğu, yaralıların 200'ün üzerinde olduğu. Fakat henüz daha yıkılmış binalara, yıkılmış binaların altında insanlar var. Yani onlara hakikaten şu an dua edeceğimiz zamanlar.
Şunu unutmayalım, musibet zamanları hakikaten birbirimize daha çok kenetlenmemiz lazım gelen zamanlar. Bir taraftan evet bir fay kırılması fiziken bu depreme sebebiyet vermiştir ama sosyal depremler, yani sosyal fay kırıklarından dolayı toplumun böyle bölündüğü, ayrıştığı bir zamanda bizler diyelim, aklı başında daha doğrusu insanlar bu toplumdaki fay kırıklıklarını daha da böyle yüksek sosyal depremlere yol açmasın diye şu musibet zamanlarını çok iyi değerlendirip maddi manevi birbirimize yardımcı olacağımız günler bugünler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Asakir'de anlatılıyor bu. Eğer böyle bir musibette vefat edenler, örnek veriyorum işte bir yangında, bir depremde vefat edenlerin şehit hükmünde olacağını söylüyor. Mevla kaybettiğimiz vatandaşları, ahirete irtihal eden vatandaşlarımızı inşallah imanlı olarak göçmelerini sebebiyet vermiştir bu musibet ve inşallah onları, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi diyelim, inşallah bu musibetten dolayı hayatlarını kaybettiklerinden dolayı Mevla inşallah Teala onları şehitler defterine yazar. Ve biliyorsunuz müminin kaybı sadaka hükmündedir. Böyle bir durumda Mevla inşallah evleri yıkılan, maddi hasara düçar olanların mallarına da Allah sadaka sevabı yazsın ve onları ve İzmir'i ve Türkiye'yi, Anadolu'yu, müminleri, insanlığı daha büyük musibetlerden kurtarma adına, daha büyük musibetlerin def-ü refi adına inşallah bu depremde mallarını kaybedenlerin mallarını bu şekilde sadaka hükmüne geçirsin inşallah Teala. Evet, Allah ülkemizi daha büyük felaketlerden korusun. Naçizane İstanbul'daki depremden sonra gerek de biliyorsunuz birkaç ay önce de Elaziz'de ve Malatya'da bir deprem olmuştu biliyorsunuz. O depremden sonra aldığım bir iki not vardı. Ne yapılabilir, ne yapabilirizle alakalı sadece bir yani hani fikir verme açısından naçizane bir iki maddeyi söyleyerek taziyelerimi bildirip bugünkü muhabbeti kısa keserek inşallah huzurlarınızdan ayrılmayı düşünüyorum. Evet, öncelikle sosyal medya bugün artık en hızlı ulaşım veya iletişim aracı. Ne olur sosyal medyayı şu saatlerde, özellikle şu günde daha çok polemikler için değil, yardım için kullanalım. Peki nasıl kullanabiliriz? Hatırlayacaksınız Malatya Elaziz depreminde birçok yardım çığlığı bu vasıtayla duyurulmuştu. Özellikle takipçisi çok olan Twitter'de veya Facebook'ta veya Instagram'da veya diğerlerinde takipçisi çok olan insanlar yardım çığlıklarını paylaşarak çok hızlı bir şekilde yetkililere belki ulaştırma imkanları olabilir. Dolayısıyla ilk yapacağımız şey şu an itibariyle kendi hesaplarımızı ve sosyal medyayı mümkün olduğu kadar yardım maksatlı kullanmak. İkincisi, hakikaten göz yaşartan şeyler yaşanmıştı, hatırlayacaksınız. Malatya depreminden sonra özellikle oteli olanlar, evi olanlar, ne bileyim yani hani evi barkı ve imkanları olanlar imkanlarını musibetsezedelerin adeta ayaklarının altına sermişlerdi. İnsanlık adına, hakikaten Anadolu insanlığının insanlığı adına çok güzel örneklerdi bunlar. Bugün de bunu yapabiliriz. Özellikle sosyal medyadan İzmir ve civarında imkanları olanlar bunu duyurabilirler şu anda. Çünkü hakikaten tam bir mahşer yaşanıyor orada. Oradaki insanların acılarını hafifletme adına neler yapabileceğimizle alakalı, varsa imkanlarımız bunu paylaşmayla alakalı bu sosyal medyayı bu şekilde kullanabiliriz. İnsan paylaştıkça insandır. Paylaşabilene biz insan diyoruz. Şu anda acıları, maddi manevi imkanlarımızı paylaşarak inşallah daha da hafifletebiliriz. İkinci madde, not aldığım ikinci madde ise sosyal medyayı kesinlikle polemik unsuru olarak kullanmamak lazım. Bir polemik vasıtası olarak kullanmamak lazım. Yok İzmir şöyleydi, yok öteki böyleydi, yok İstanbul şöyleydi gibi, yani benim ağzıma almaya bile utandığım bir takım şeyleri polemik unsuru haline getirmemek lazım. Bu musibet insanlığın başına gelmiştir. Hatırlayalım, Efendimiz Aleyhisselam musibete düçar olanların dinine, diline, ırkına bakmadan yardımda bulunuyor. Yani Mekke'de çok ciddi bir kuraklık olduğu zaman Efendimiz Aleyhisselam Mekkeli insanların, kendisine zulmeden insanların yardımına koşmuştu biliyorsunuz. Biz bunu Siyer Megazi kitaplarından okuyoruz. Kaldı ki yani İzmir ve civarındaki insanlar, yani bizim insanlarımız, kardeşlerimiz onlar bizim. Dolayısıyla inşallah hep beraber onların acılarını hafifletme adına neler yapabiliriz ile alakalı kullanmak lazım. Asla polemiğe girmemek lazım. Şunu söyleyelim, kem söz sahibine aittir. Hangi ağızdan çıkıyorsa ona aittir. Küpün içerisinde bal varsa dışarıya bal sızar. Küpün içerisinde eğer sirke varsa dışarıya sirke sızar. Ne olur böyle adeta ümitsizlik radyasyonu yayan, adeta musibeti ikileştiren bir takım polemik hesaplarla polemiğe girmeden biz işimize bakalım. Daha çok dua cümleleri paylaşalım. Demin bahsettiğim gibi maddi imkanı olanlar ben ağırlayabilirim, ben şunu yapabilirim diye paylaşsınlar. Yine tekrar ediyorum, özellikle yani takipçisi çok olan hesaplara gelen yardım çığlıklarını paylaşalım ki belki yani saniyelerle, dakikalarla bazı insanların inşallah göçük altındaki insanların kurtulmasına vesile olabiliriz.
Diğer bir konu ise birlik beraberliğe, yani en çok şu anda ihtiyacımız olan şu günlerde, şu saatlerde, şu dakikalarda elimizden hiçbir şey gelmiyorsa dünyanın dört bir tarafından ne olur? Özellikle şu anda göçük altında yardım bekleyen insanların kuvve-i maneviyesinin kırılmaması için, onların sağ salim inşallah göçük altından çıkarmaları için, çıkarılmaları için dua edelim. Maddi imkanı olanlar ise özellikle yardım faaliyetinde bulunan, özellikle kurtarma ekiplerine manevi olarak yardımcı olma adına dualar edelim hep beraber. Allah da onların sahilerini, şevklerini artırsın ve inşallah göçük altından ne kadar sağ insan varsa onların çıkarılmasına da vesile olsunlar. Yani şu anda hakikaten maddi manevi musibetler, maddi manevi dua zamanıdır. Hem fiili duamızı yapalım hem de inşallah kavli kalbi duamızı yapalım. Bugün akşamdan itibaren, yani şu an Almanya'da akşam olduğu için diyorum, özellikle namazlarımıza musibet zedelerimizi mutlaka ekleyelim ve onlara da dua edelim. Diğer bir konu ise depremden sonra depremin yaralarının sarılması adına belki yardım faaliyetleri başlanacak. İşte o yardım faaliyetlerinin ne de mutlaka iştirak edelim. Elimizden geldiği kadar elimizdeki imkanları bölüşme ve paylaşma adına inşallah o musibetzedelere de elimizden geldiği kadar yardımcı olalım. Ben tekrar Hizmetten.com ailesi adına başta İzmir'deki musibetzedelerin acılarını paylaştığımızı söylüyorum. Çok geçmiş olsun. Mevla daha büyük bela ve musibetlerden ülkemizi koruma adına, insanlığı koruma adına inşallah bu kadarcığını paratoner yapmış olsun. Mevla daha büyük bela ve musibetlerden, sosyal depremlerden, sosyal fay kırıklıklarından ve inşallah bir türlü maddi musibetlerden özellikle Anadolu insanını, müminleri, insanlığı muhafaza buyursun. Tekrar geçmiş olsun İzmir. Mevla inşallah bir an önce acılarınızı sarmayı sizlere nasip eylesin. Biz de inşallah dualarımızla sizlerle beraberiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.